Egzersiz kan şekerini düşürür mü yoksa yükseltir mi? Egzersiz genellikle kan şekerini düşürür. Tabii ki türüne göre çok doğru orantılıdır. Normal tempolu bir egzersizde kaslar glikozu enerji olarak kullanır. Ama her egzersiz aynı etkiyi yaratmaz. Hafif ve orta şiddetli egzersizler kan şekerini düşürür. Doktor Sinan Kırım hocamızın da tabiriyle
O sporu yaparken yanınızdakiyle konuşamayacak derecede nefes nefese kalıyor. Siz artık anaerobik egzersiz yapıyorsunuz. Bunda ise kan şekeriniz yükselir.
Ama kan şekeriniz geçici olarak da yükselebilir. Yoğun tempolu egzersizler yaptığınız zaman hipoglisemi riskine karşı kan şekeri takibi sıklığı arttırılmalıdır. Peki kaçken egzersiz yapmalısınız? Özellikle kan şekeriniz yüz ve yüz seksen arasındaysa en güvenli aralık diyebiliriz. seksen ve yüz miligram arasındaysa egzersizden önce küçük bir öğün yapmamız önerilir. yetmiş veya yetmişin altındaysa hipoglisemi riskini taşıyorsanız egzersiz yapmadan önce hipoglisemiyi tedavi etmeniz, düzeldiğinden emin olduktan sonra egzersize başlamanız tavsiye edilir. Eğer iki yüz elli miligram veya daha üzerindeyse egzersiz yapmamanız önerilir. Çünkü keton oluşma riski vardır. Keton testi yapabiliyorsanız bu testi yaptıktan sonra egzersizi hafif ya da orta şiddetli olarak değerlendirmeye tekrar alabilirsiniz. Unutmayın ki hedefimiz sadece hareket etmek değil, güvende ve kontrolde kalmaktır. Ben bir sağlıkçı ya da bir doktor değilim. Bunları tamamen kendi deneyimlerim ve araştırmalarım doğrultusunda sizlere bilgi amaçlı paylaşıyorum.